Allah razı olsun.
Arkadaşlar dikkat edin. Düz olsun. Arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Mütakiben İstiklal Marşı. Dikkat! Korkmaz ölmez bu şafak, karda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüter sokak.
Rahat.
Kaymakam Bey merhaba. Teşekkür ederim. Meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikteyiz. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Kaymakamlık personeli. Eyvallah, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyoruz. Gerçi şu arkadaşlarımızla görüştük ama görüşemediğimiz arkadaşlarımıza da Allah hayırlı uğurlu eylesin diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Tabii yeni bir göreve seçildiniz. Kısmetse e, artık uzun bir süre burada görev yapacaksınız veya beraber görev yapacağız. Tabii bu görevi yaparken inanıyoruz ki adaletten, kanunların verdiği çerçevede yetkilerinizi kullanmaktan e, inanıyoruz. Gayet adil olacaksınız. E, bu sayede karşılıklı sevgi ve saygı çerçevesinde dayanışma içinde görevlerinizi yürüteceksiniz. Biz bu ilk toplantınız veya herhalde ilk meclis toplantınızı yapacaksınız. Ben e, bütün halkımızın nezdinde hepinize ben hem hayırlı olsun diyorum hem tebrik ediyorum. İnşallah çalışmalarınızda hayırlı işlere imza atacaksınız. Halkın beklediği hizmetleri gerçekleştireceksiniz. Bu yeni döneminiz hayırlı olsun.
İnşallah ben ve meclis üyelerim Cumhuriyetimizin kuruluş ilkelerine gönülden bağlı, Atatürk ilke ve inkılaplarına gönülden bağlı, laik hukuk devleti anlayışı çerçevesinde halkımızın bize vermiş olduğu süreyi en iyi şekilde değerlendireceğiz. Çalışmalarımız bu çerçevede olacaktır. Tüm kurum ve kuruluşlarımızla iyi diyalog içerisinde olacağız. Memleketimize hep birlikte arzu edilen hizmetleri yapacağımıza inanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Hocam istediğiniz gibi oturabilirsiniz.
Ya bu sandalye nasıl kendi ayarlıyor ki ya?
Bugünkü Nisan ayı meclis toplantımıza hoş geldiniz. yirmi dokuz Mart seçimlerinden sonra ilk toplantıyı yapacağız. Seçilen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum ve görevlerinde başarılar diliyorum. Meclis toplantısında alacağımız kararların hayırlı olmasını diliyorum. Çoğunluğumuz vardır. Toplantıyı açıyorum. Değerli arkadaşlar, hepimiz demokrasi gereği farklı partilerden hizmete talip olduk. Halkımız bizleri tercih etti, bizleri seçti, buraya gönderdi. Hepiniz halkımızın içerisinden seçilen insanlarsınız. Halkımızın beni temsil etsin diye gönderdiği insanlarsınız. Bizler farklı partilerden hizmet amaçlı buraya gönderildik, seçildik. Ama burada hepimiz Zile'mize hizmet için varız. Düşüncelerimiz, yaşam biçimlerimiz, tercihlerimiz farklı olabilir. Bize burada buluşturan tek unsur Zile'mize hizmet. Hepimiz Zile'mize hizmet aşkıyla, coşkusuyla dolu olduğumuzun bilincindeyiz. Allah'ın izniyle halkımızın bize vermiş olduğu bu destekle ve burada bulunan tüm arkadaşlarımızın bilgi birikimleriyle halkımıza arzuladığı hizmetleri vereceğimize inanıyorum.
Burada, burada beş yıl içerisinde görevler yapacağız. Bu beş yıllık süreç içerisinde güzel teklif kimden gelirse gelsin, ben eminim ki hepimiz o güzel teklifi destekleyeceğiz. Yine bu süreç içerisinde ben eminim ki yanlışlıklara da kim yaparsa yapsın hep birlikte göğüs gereceğiz. Hepimiz bizi biz yapan değerlerle buradayız. Halkımıza vermiş olduğumuz söz üzerine buradayız. Sözümüz halkımıza arzuladığı hizmeti vermektir. Kesinlikle siyasete yanlışların peşinde olmayacağız. Ben inanıyorum ki hepimiz doğruların peşinde olacağız, doğru hizmetlerin peşinde olacağız ve doğruları da hep birlikte yapacağız. Demokrasi gereği ifade ettiğim gibi farklı partilerden gelmiş olabiliriz ama burada yüreğimiz, hepimizin yüreği aynı duyguyla çarpmaktadır. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Zile'nin sorunlarını, belediyenin sorunlarını, memleketimizin önünün açılması adına yapılacak işlerde hepimiz aynı şekilde hassasız ve hassasiyet göstereceğiz. Sizlerden, hepinizden ricam, beyninizdeki, zihninizdeki güzellikleri lütfen ortaya koyalım. O güzelliklerden hem bizler hem halkımız istifade etsin. O güzelliğimize hizmet için varız. Hizmet için fikirlerimizi ortaya koyacağız. Hizmet için üreteceğiz ve hepimiz burada eşitiz, aynıyız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz önce ifade ettiğim gibi çoğunluğumuz vardır. Toplantıyı açıyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Bunca sana olmadı.